Herkese merhaba arkadaşlar, bu sefer Minecraft Pocket Edition'da nasıl silah yapılır onu göstereceğim. Ben bir buraya biraz yapmıştım. Ee, göstereyim. Gördüğünüz gibi nasıl yapılır onu göstereceğim. Gerekli olan malzemelerimiz bir tane blok, bu şalter, redstone, birazcık bir tane de ee, bundan bundan arkadaşlar bu ve bu. Blok. İlk önce elimize blok alıyoruz. Ama bundan önce iki saniyenizi alıp video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, iki tane yapıyoruz. İki blok. Üç tam altı yapıyoruz. Altı blok. Dört, beş, altı. Evet. Ee, sonra da bunu bu şekilde, pardon, evet bu düz, düz şekilde bunu alıyoruz. Dümdüz koyuyoruz. Redstone alıp e, buralara yerleştiriyoruz. Ve şuraya da iki blok daha yerleştiriyoruz. Buraya disperimizi koyuyoruz. Kırdım yanlışlıkla. Burada redstone var. Buraya düz olacak şekilde koyuyoruz. Koyduğumuzda ise e, şalteri buraya koyuyoruz. Bu arkadaşlar bir de şu üçlü olanın bir tanesine basıyoruz ve hazır. Ama arkadaşlar bu bunun ucu kapalıyken olmuyor. Burayı açıp öyle fırlatacaksınız. Bir örnek olarak göstereyim. Koyun ölecek birazdan. Her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.